Merhaba arkadaşlar, ben WordPress uzmanı Buğra Yazar. Bu videomda size Domain Name A P I'deki domaininizin nasıl D N S'lerini değiştirebileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Sağ üstteki giriş butonunu görüyorsunuz. Buna bir kere tıkladıktan sonra bizden kullanıcı adı ve şifresi istiyor. Bunları yazdıktan sonra giriş tuşuna basıyorsunuz. Karşınıza domainler geliyor. Buradan değiştirmek istediğiniz domain adını şuraya yazabilirsiniz. Arama yap tuşuna bastım. Buradan ilgili domainin name server bilgilerini güncelle ve domaini incele diye bir buton var. Size tavsiyem buradaki kalem işaretine basın. Daha sonra name server bölümüne gelin. D N S'leri buradan güncelleyeceğiz. Ben Veridiyen'le çalıştığım için buraya Veridiyen'in D N S bilgilerini yazdım. Çalıştığınız hosting'in D N S bilgilerini bilmiyorsanız hosting'in adını ve D N S bilgileri yazarak, e, bu şekilde arama yapıp bulabilirsiniz. Bu bütün hosting firmaları için geçerli. Eğer bulamıyorsanız da hosting firmasına ticket açıp arayıp öğrenebilirsiniz. Şimdi mevcut D N S bilgilerimizin, e, ne olduğunu nereden öğrenecek? into D N S nokta com adresinden öğreneceğiz. Buraya domainimizin adını yazıp report dedikten sonra gördüğünüz gibi mevcut D N S'ler bunlar. Biz yeni do-, domain D N S'lerini güncelledik. Gördüğünüz gibi name server bilgileri başarıyla güncellendi. Güncellenip güncellenmediğinde into D N S nokta com adresinden öğrenebilirsiniz. Bu siteyi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi D N S güncelleme işlemi bu kadar. Farklı firmanın D N S güncellemelerini de yakın zamanda yapacağım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.